Muslera'nın yerine Zetterer hamlesi. Galatasaray kaleci transferi için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılar kaleci transferini önceliklerinden biri olarak belirledi. Alman basınından Sky D'nin haberine göre Galatasaray, Werder Bremen'in file bekçisi Michael Zetterer'i transfer listesinin ilk sıralarına aldı. Haberde 2024-2025 sezonunun başında Manchester City'nin de Zetterer'i transfer etmek istediği belirtilirken Bundesliga ekibinin deneyimli kaleciyi satış listesine koyduğu ifade edildi. Galatasaray'ın ise ilk görüşmelerde 29 yaşındaki kaleciyle prensip anlaşmasına vardığı öne sürüldü. Güncel piyasa değeri 4,5 milyon euro olan Zetterer'in Werder Bremen'le olan sözleşmesi 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'da sol bek için yeni hedef Maxim. Galatasaray'da sol bek transferinde gündeme Belçika'dan bir isim geldi. Sarı Kırmızılılar Belçika Ligi ekiplerinden Kulüp Brugge'de forma giyen 24 yaşındaki sol bek Maxim de Cuyper'le görüşmelere başladı. Belçikalı yıldız adayı için kulübünün 15 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Fiorentina ve West Ham United'da ilgileniyor. Belçika basınında yer alan haberlerde Sarı Kırmızılıların Maxim de Cuyper transferinde önemli yol aldığı ve oyuncuyu büyük oranda ikna ettiği yazıldı. Kulübüyle 2028 yazına kadar sözleşmesi bulunan De Cuyper'in güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro. Galatasaray'dan Arias hamlesi. Galatasaray yaz transfer dönemi yaklaşırken kadro planlamasını şimdiden netleştirmeye başladı. Okan Buruk yönetimindeki Sarı Kırmızılılar özellikle hücum hattında yaşanan kan kaybını telafi edecek hamleler için kolları sıvadı. Bu doğrultuda listenin ilk sırasına ise çok tanıdık bir isim yazıldı: Jhon Arias. Geride kalan sezonda Galatasaray'ın kanat rotasyonu oldukça kalabalıktı. Ancak Zaniolo, Ziyech, Kerem Aktürkoğlu ve Wilfried Zaha'nın takımdan ayrılması Okan Buruk'un elini bir hayli zayıflattı. Hal böyle olunca da yaz transfer döneminin önceliklerinden biri de kanat transferi haline geldi. İşte bu noktada Jhon Arias ismi yeniden gündeme geldi. Aslında bu ilk temas değil. Galatasaray hem geçen yaz hem de devre arasında Kolombiyalı yıldız için girişimlerde bulunmuş ancak Brezilya ekibi Fluminense'nin inadı kırılmamıştı. Şimdi ise tablo değişmiş olabilir. Kolombiyalı futbolcu 2021 yılından bu yana Fluminense forması giyiyor ve Brezilya kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor.
Ancak kulüp çevrelerinden gelen bilgilere göre bu kez oyuncunun Avrupa'ya gitmeye sıcak baktığı ve Fluminense yönetiminin de yüksek bir teklif gelmesi halinde masaya oturabileceği konuşuluyor. Galatasaray'ın bu transfer için yaklaşık 12 ila 14 milyon euro arasında bir bütçe ayırmaya hazır olduğu iddia ediliyor. Arias'ın performansı ise bu rakamları hak eder nitelikte. Fluminense formasıyla çıktığı 207 maçta 45 gol ve 47 asistlik katkı sağlayan kanat oyuncusu, teknik kapasitesi, bitiriciliği ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Aynı zamanda çok yönlü bir hücumcu olması, hem sağ hem sol kanatta görev yapabilmesi de Okan Buruk'un oyun sistemine tam uyum sağlayabilecek bir profil olduğunu gösteriyor. Okan Buruk'un da transferi onay verdiği ve oyuncuyu bizzat izleyip beğendiği belirtiliyor. Bu da transferin teknik ekip açısından tamamen kabul edildiği anlamına geliyor. Şimdi gözler Galatasaray yönetiminde. Brezilya kulübüyle resmi temasların kısa süre içinde hız kazanması bekleniyor. Galatasaray bu transferle yalnızca kanat eksikliğini değil, aynı zamanda takımın yaşadığı tempo ve yaratıcılık sorununu da çözmeyi hedefliyor. Jhon Arias gibi hem üretken hem de enerjik bir oyuncunun gelişi sadece Süper Lig için değil, Avrupa Kupaları yolunda da sarı kırmızılılara seviye atlatabilir. Transferin önümüzdeki haftalarda netleşmesi bekleniyor. Şayet bu hamle gerçekleşirse Galatasaray taraftarları uzun zamandır hayalini kurduğu dinamik ve skorer kanat sorununu da nihayet çözüme kavuşturmuş olacak. Peki sizce Arias Galatasaray'da başarılı olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Jhon Arias gelsin diyenler de videoyu beğensin. Galatasaray'dan Jonathan David bombası. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarını aralıksız sürdüren Galatasaray, Osimhen sonrası sıkıntı yaşamamak adına önemli bir santraforu renklerine bağlamayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvete takviye yapmak üzere temaslarda bulunan Sarı Kırmızılılar bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'ın Lille forması giyen Jonathan David'le transfer görüşmelerinde büyük aşama kaydettiği öğrenildi. Fransız basınında yer alan haberlerde Osimhen için 50 milyon euroluk bütçe ayıran Galatasaraylı yetkililerin bu transferin gerçekleşmemesi halinde Lille sözleşmesi sona erecek olan David'i 15 milyon euro imza parası ödeyerek kadrosuna katacağı aktarıldı. Halihazırda 45 milyon euroluk değere sahip olan Jonathan David'in Galatasaray'ın yaptığı imza parası artı yüksek maaş teklifine çok sıcak baktığı da gelen haberler arasında. İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda.
Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, 2025 yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle 2 yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla 82 maçta boy gösterdi. Bu maçlarda 19'da gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde 5 Premier Lig ve 1 Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi. Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor. Sahada olduğunda performansı son derece iyi olsa da oynadığından çok maç kaçıran Jakobs, Monaco ile yapılan anlaşma sonucunda mecburen bonservisiyle alınacak. Ancak Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tyrick Mitchell'ı transfer ederek sol bek sorununa kesin çözüm getirmek istiyor. Crystal Palace forması giyen 25 yaşındaki Mitchell'ın güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro. Takımının değişilmez isimlerinden biri olan Tyrick Mitchell'ı Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna etmek isteyen Galatasaray'a yetenekli oyuncu da son derece sıcak bakıyor. Jamaika asıllı İngiliz oyuncu İngiltere milli takımıyla da iki maçta boy gösterdi. Sol bekin yanında sol kanatta da forma giyebilen Mitchell, Galatasaray'ın üçlü sistemine de dörtlü sistemine de ayak uydurabilecek oyun bilgisine sahip.